Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde global değişken nedir? Normal değişkenden farkı nedir? Bu gibi sorulara yanıt arayarak global değişken konusundan bahsedeceğiz. Türkçe karakter kullanmadan birleşik bir şekilde global değişken adında yeni bir proje başlatın. Form 1 ekranına Toolbox panelinden 2 adet buton kontrolünü ekleyin. Birinci butonun Name özelliğine btn arttır. Location özelliğinin X değerine 10, Y değerine 28, Size özelliğinin width değerine 165, Height değerine 50, Text özelliğine arttır yazın. İkinci butonun Name özelliğine btn azalt, Location özelliğinin X değerine 182, Y değerine 28, Size özelliğinin width değerine 165, Height değerine 50, Text özelliğine azalt yazın. Form 1 adlı formun size özelliğinin width değerine 375, Height değerine 145 yazın. Arttır isimli butona çift tıklayarak butona tıkladığınız anda çalışacak olan kod bloğuna gidin. Örneğin sayısal bir değişkende 0 değerini saklayalım. Arttır butonuna tıkladığımızda sayı 1 artsın ve 1 olsun. Butona bir kez daha bastığımızda 2 olmasını ve bu şekilde devam etmesini, aynı zamanda azalt butonuna bastığımızda da 1 1 azaltmasını istediğimizi düşünelim. Öncelikle normal değişken tanımlayarak yapmaya çalışalım. Integer sayı eşittir 0 noktalı virgül sayı artı artı noktalı virgül this nokta text eşittir çift tırnaklar içerisinde sayı iki nokta üst üste artı sayı noktalı virgül. 0 değerini tutan sayı adlı lokal bir değişken tanımladık. Butona ilk bastığımızda bu değişken oluşturulur ve RAM üzerine yerleştirilir.
Daha sonra sayı artı artı kodundaki artı artı operatörü sayesinde sayı adlı değişkenin değerini 1 arttırdık. Formun üst kısmındaki başlık alanına artmış olan yeni değeri yazdırdık. Ancak biz her butona bastığımızda bu işlem tekrarlanacak ve ilgili değeri asla uzun süreli bir şekilde muhafaza edemeyeceğiz. Yani bu değişkenin ömrü süslü parantezlerin arası kadardır. Dolayısıyla bu değişkene yalnızca tek bir buton altından ulaşılabilir. İçinde bulunduğunuz forma işaret eden anahtar kelime this anahtar kelimesidir. Text özelliği ise formun başlığını teslim eder ya da başlık üzerinde düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. This.text diyerek formun başlığına ulaşmış durumdayız. Değer olarak string yani metinsel olarak çift tırnaklar içerisinde sayı 2 nokta üst üste değerini yazdık ve artı işaretiyle yanına sayı adlı değişkendeki değeri yazmış olduk. Yani butona bastığımız anda formun tepesinde sayı 2 nokta üst üste 1 değerini göreceğiz. Text özelliği messagebox.show metodu gibi ekranda yazdırabilmek için metinsel bir ifade istemektedir. Sayı adlı değişken integer yani sayısal bir değişkende tanımlamamıza rağmen sayı nokta toString metodunu yazmadık. Sayı adlı değişkenin string'e çevrilme zorunluluğunun ortadan kalkmasının sebebi implicit convert dediğimiz yöntemdir. Sistem bir metin toplaması içerisindeki tüm değerleri otomatik olarak metne çevirir. Yani çift tırnaklar içerisinde sayı iki nokta üst üste metinsel ifadesini yazıp yanına artı işaretini koyup başka bir değerle birleştirdiğimiz için tüm veri tiplerini otomatik olarak string'e çevirmiştir. Bu nedenle .toString metodunu kullanmamıza gerek kalmamıştır. Eğer sadece sayı adlı değişkendeki değeri göstermek isteseydik, this.text eşittir sayı nokta toString noktalı virgül kodunu yazmamız gerekirdi. Klavye üzerinden F5 tuşuna basarak uygulamayı başlatın. Arttır adlı butona tıklayın. Gördüğünüz gibi formun tepesine sayı adlı değişkendeki değeri 1 arttırdık ve yazdırdık. Bir kez daha arttır adlı butona tıklayın. Aynı işlemi tekrar edeceğinden dolayı sonuç olarak yine bir değerini gösterecektir. Butona her tıkladığımızda sayı adlı değişken 0 olarak tanımlanmaktadır. Daha sonrasında 1 artırılıp formun tepesine bir değeri yazdırılmaktadır. Ve bu işlem sürekli olarak tekrarlanmaktadır.
Eğer butona her tıkladığımızda 1, 2, 3, 4 gibi gitmesini istiyorsak burada devreye global değişken kavramı girmektedir. Bir de bu örneği global değişken tanımlayarak yapalım. Uygulamayı Visual Studio ekranında iken klavye üzerinden Shift artı F5 tuş kombinasyonuna basarak durdurun. Her kodun başına yorum satırı haline getirmek için çift slash işaretini yazmak yerine yorum satırına dönüştürmek istediğiniz kodlarınızı mouse ile seçerek üst kısımda bulunan Comment Out the Selected Lines butonuna tıklayıp veya klavye üzerinden önce CTRL artı E tuş kombinasyonuna ardından C tuşuna basarak gerçekleştirebilirsiniz. Yorum satırı haline getirdiğiniz kodlardaki yorum satırlarını kaldırıp tekrar kod haline getirmek isterseniz mouse ile ilgili kodları seçip üst kısımda bulunan Uncomment the Selected Lines butonuna tıklayıp veya klavye üzerinden önce CTRL artı E tuş kombinasyonuna ardından U tuşuna basarak gerçekleştirebilirsiniz. BTN arttır adlı butonun içerisindeki tüm kodları yorum satırı haline getirin. Böylelikle eski yazdığımız kodları sistem kod olarak algılamayacak ve yeni yazacağımız kodları rahatlıkla çalıştırabileceğiz. Lokal bir değişken tanımlamak için ilgili kontrolün kod bloğu içerisinde değişkeni tanımlıyorduk. Global bir değişken tanımlamak için ilgili kontrolün süslü parantezleri dışında tanımlama yapmamız gerekmektedir. Public form 1 parantez aç kapat süslü parantezler içerisinde initialize component kodunun hemen alt satırına global değişkenlerinizi rahatlıkla tanımlayabilirsiniz. Normal bir değişken tanımlamaktan hiçbir farkı yoktur. Integer global değişken eşittir 0 noktalı virgül kodunu yazın. Arttır adlı butona bastığımız zaman global değişken adlı değişkenin içerisindeki değeri 1 arttırmak istediğimiz için btn arttır isimli butonun click olayında, yani mouse ile tıklama anında gerçekleşecek olan kod bloğu içerisine global değişken artı artı noktalı virgül kodunu yazarak global değişken adlı değişkenin içerisindeki değeri 1 arttırıyoruz. This nokta text eşittir çift tırnaklar içerisinde sayı 2 nokta üst üste artı global değişken noktalı virgül kodunu yazarak global değişken içerisindeki yeni değeri formun tepesine sayı 2 nokta üst üste değer olarak yazdırmış oluyoruz. Yazmış olduğumuz kodları test edelim. Klavye üzerinden F5 tuşuna basarak uygulamayı başlatın. Arttır adlı butona tıklayın.
Gördüğünüz gibi formun tepesine 0 değerini 1 arttırarak yazdırdık. Butona her tıkladığımızda o anki sayı değerinin üzerine 1 ekleyip yeni değer formun tepesine yazdırılacaktır. Uygulamayı Visual Studio ekranında iken klavye üzerinden Shift artı F5 tuş kombinasyonuna basarak durdurun. Global değişken adlı değişkenin içerisindeki değeri bir bir arttırdığımıza göre bir de bir bir azaltma işlemini gerçekleştirelim. Azalt adlı butona bastığımız zaman global değişken adlı değişkenin içerisindeki değeri bir azaltmak istediğimiz için form ekranına geçerek Azalt isimli butona çift tıklayarak butona tıkladığınız anda çalışacak olan kod bloğuna gidin. Global değişken eksi eksi noktalı virgül kodunu yazarak global değişken değişkenin içerisindeki değeri bir azaltıyoruz. This nokta text eşittir çift tırnaklar içerisinde sayı iki nokta üst üste artı global değişken noktalı virgül kodunu yazarak global değişkenin içerisindeki yeni değeri formun tepesine sayı iki nokta üst üste değer olarak yazdırmış oluyoruz. Yazmış olduğumuz kodları test edelim. Klavye üzerinden F5 tuşuna basarak uygulamayı başlatın. Azalt adlı butona tıklayın. Gördüğünüz gibi formun tepesine 0 değerini bir azaltarak yazdırdık. Butona her tıkladığımızda o anki sayı değerinden 1 çıkartıp yeni değer formun tepesine yazdırılacaktır. Uygulamayı Visual Studio ekranındayken klavye üzerinden Shift artı F5 tuş kombinasyonuna basarak durdurun. BTN arttır adlı butonun kod bloğundaki integer sayı eşittir 0 noktalı virgül yorum satırını kaldırıp tekrar kod haline getirin. BTN azalt adlı butonun kod bloğu içerisinden sayı adlı değişkene ulaşmak istediğinizde öyle bir değişkene ulaşamadığınızı göreceksiniz. Bunun nedeni lokal değişkenler sadece oluştuğu alan içerisinden ulaşılabilir. Böyle durumlarda global değişken tanımlayarak sorunu ortadan kaldırabiliriz. Bu eğitim bölümümüzde global değişken nedir? Nasıl tanımlanır? Lokal değişken ile arasındaki fark nedir? Bu gibi sorulara cevap arayarak global değişken konusundan bahsettik. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.